Burkina Faso'da şu anda ihtisas olarak planladığımız külliyenin içerisindeyiz. Evet, beş tane sınıf, her bir sınıf bu şekilde hazır.
Yani hakikaten tebrik ediyorum hocam.
Yani buralarda...
Bu şartlarda buraların bu şekilde oluşturulması büyük bir başarı.
Memleketimizde Ya Rabbi Efendi Hazretlerimizin kurmuş olduğu medreselerin bir şubesi de burada kurulmuş. Ya Rabbi burayı ihlaslı talebelerle doldurup taştırmaya muvaffak eyle bizi. Amin.
Amin, amin.
Bizlere de Ya Rabbi ne türlü gayret gerekiyorsa o gayretleri bizlere de gösterebilmeye muvaffak eyle Ya Rabbi. Amin.
Amin, amin.
Hangi fedakarlıkları yapmamız isteniyorsa Ya Rabbi o fedakarlıkları da yapabilmeye muvaffak eyle Ya Rabbi. Amin.
Amin, amin.
Talebelerimizi amilin, amilat, muhlasin, muhlasat eyle Ya Rabbi.
Amin, amin.
Bütün yavrularımızı bu medreselerden yetişip tüm dünyaya Ya Rabbi şeriat-ı garranın yayılmasına vesile eyle Ya Rabbi.
Amin.